İyi akşamlar. İyiyim valla, sağ olun.
Şükrü Bey, çok az
Siz nasılsınız?
Her şey yolunda mı?
konuşsaydık.
Her şey yolunda çok şükür. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz. Neler yapıyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor?
Vallahi iyiyim. Arkadaşlar bir anda
Evet, biraz ani oldu.
nereden bu kadar çıktınız?
Peki neler yapıyorsunuz? T V'de, dijitalde?
Biz yan tarafta Kenan Bey'i bekliyorduk da Şükrü Bey.
Efendim?
Sizin de burada olduğunuzu duyduk. Gosibe yazmışlar.
Öyle mi? Ben vallahi görmedim.
Uzun süredir de görmeyince size bir selam verelim dedik. Nasılsınız? Her şey yolunda mı?
İyi yaptınız vallahi. Her şey yolunda çok şükür arkadaşlar. Siz de iyisiniz.
Çok şükür.
Sibel Hanım. Arkadaşlar.
Kendisiyle konuştuk geçen gün havaalanında.
Hı hı.
Ee, sizinle konuştuğunu söyledi. Bir herhangi bir küslük yok aramızda dedi.
Arkadaşlar, e,
Fotoğrafları da kaldırmamışsınız sosyal medyadan. Tekrar bir barışma olacak mı?
arkadaşlar iyi akşamlar diliyorum size de. Çok sevgiler, saygılar hepinize.
Ya biz en azından sizin ağzından hani bir kere zaten konuşmuştuk sizinle ama tekrardan bir açıklama duysak fotoğrafları neden kaldırmadığınıza dair hani bir
Tamam. E, tamam. Yani e, yok. Arkadaşlar rica ediyorum. İyi akşamlar diliyorum size.
Sibil Hanım'la da konuştuğumuzda kendisi bize e, Şükrü'yle aramızdaki sevgi baki dedi ama
Doğru söyledi. E, öyle her zaman. E, size de iyi akşamlar diliyorum. Saygı göstermenizi rica ediyorum.
kendinize çok iyi bakın.
Siz de çok kendinize iyi bakın.
Arabayı da değiştirmişsiniz sanırım.
Olur mu? Çok teşekkürler arkadaşlar.
Arabayı da değiştirmiş sanırım.
E, evet.
Hayırlı olsun. Teşekkür ederim.
Sağ olun. İyi akşamlar.
Öne gelsene. Şey,
Çıkın artık.
İyi baba bir tane söyle.
Bir dahakine, bir dahakine. Hadi iyi akşamlar. Görüşürüz.
kendinize iyi bakın.
Siz de.